Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Çelikbaşlı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Biraz gündemdeki konular da birikti. Hem lig maçları olsun hem genel yoğunluk olsun. Bu sefer bir video çekeyim. Transfer gündemindeki oyuncuları yine hızlı bir şekilde sizlere aktarayım dedim. Yine çok fazla zamanınızı almadan belli başlı oyuncuları anlatacağım. Listede bazı adaylar var. Yurt dışında ismi anılan adaylar var. Kimlerle görüşmeler var. Jovic ismi var. Jorginho ismi var. Braga'dan bir isim var gündemde Fenerbahçe'nin 6 numarası için. Yine Dinamo Zagreb'de oynayan Dario Spikic daha doğrusu. Umarım adını da doğru telaffuz etmişimdir. Onun ismi anılıyor. Hepsine tek tek hızlı bir şekilde başlayacağız. Önce isterseniz bir Livakovic transferinden başlayalım. Zaten takip eden arkadaşlar biliyorlar Livakovic'i. Sosyal medya hesaplarımızdan olsun, buradan olsun, Yeni Şafak Spor'un Instagram hesabından yaptığımız canlı yayınlar olsun. Rakamına kadar hepsini açıklamıştık. Oyuncuya ben daha önce 7 milyon euro yakın bir 7 milyon euro civarında bir rakam ödeneceğini söylemiştim. Fenerbahçe'de zaten bonuslarla beraber 7,5 milyon euro yakın bir rakamın ödeneceğini açıkladı. Fenerbahçe Livakovic'e de yaklaşık olarak 2 milyon euro maaş ödemesi yapacak. Alacağı toplam para, bonuslar vesaire hepsi dahil 2 milyon euro olacak. Fenerbahçe'de Livakovic artık hayırlı olsun. Altay'la artık taraftarlar arasındaki bağ kopmuştu. Altay için yeni bir kan arayışı lazım hem Fenerbahçe için hem de Altay'ın artık kariyerinde yeni bir zıplama yapması gerekiyordu. Sonuçta Altay artık 20 maçta oynasa, 5 maç 20 maç iyi oynasa, 5 maç kötü oynasa büyük tepki çekecekti. O yüzden Altay'ın ayrılması hem Fenerbahçe açısından iyi oldu hem de kendisi açısından iyi oldu. Livakovic'te zaten konuşmaya gerek yok. Fenerbahçeli birçok taraftar Livakovic'i Dünya Kupası'ndan yana çok iyi takip ediyor. Evet, çok fazla Hırvat Ligi takip edilen bir lig değil. Hepimiz onu Dünya Kupası'nda izledik. Şampiyonlar Ligi maçlarında izledik. Fenerbahçe çok önemli bir oyuncu kadrosuna kattı. Çok büyük bir ihtimalle de önümüzdeki günlerde direkt Livakovic'i ilk 11'de göreceğiz. Peki Fenerbahçe'de şimdi yeni oyuncular kimler gelecek, kimler gidecek? Hızlı bir şekilde gitmesi muhtemel oyuncuları söyleyelim. Fenerbahçe'de zaten Crespo'nun çok yakın bir zamanda ayrılmasını bekliyoruz. İtalya'dan teklifler var. Portekiz'den ilgilenen kulüpler var. İspanya'dan ilgilenen kulüpler var. Fakat bu rakamlar böyle 9-10 milyon euroları geçtiğimiz yıl hani Atletico Madrid'in oyuncu istediğini söylemiştik ya. O rakamları çıkan rakamlar henüz değil. Fenerbahçe teklif edilen rakamların biraz daha yukarı çıkmasını istiyor. Bir kulüp var 2 milyon euro teklif ediyor. Bir kulüp var 3 milyon euro teklif ediyor. Fenerbahçe Crespo için bu rakamların bir an önce yukarı çekilmesi için de görüşmeleri sürdürüyor. Ama yakın zamanda Crespo'nun ayrılık haberini alacağız. Onun dışında Fenerbahçe'den Joshua King'in ayrılması beklenen diğer oyuncu. Joshua için de en son Amerika'dan teklifler vardı. İlgilenen vardı daha doğrusu menajerinin söylediğine göre.
Joshua King'in de Fenerbahçe'de artık defteri kapandı diyebiliriz. Çok büyük bir aksaklık olmazsa Fenerbahçe Joshua King'le de yollarını ayıracak. Onun dışında Fenerbahçe'de Michy Batshuayi'nin ayrılma ihtimali tabii ki var. Gelen teklifler var ama Fenerbahçe gelen bu tekliflerin yukarı çıkmasını istiyor. Çünkü gelen teklifler 7-8 milyon euro civarındaki rakamlar. Fenerbahçe Batshuayi için biçtiği rakam 12 milyon, 15 milyon euro olarak, hatta 15 milyon euro civarı diyebiliriz. Yani 12 milyon euro da değil, 15 milyon euro civarında rakam Fenerbahçe bonservis bedeli istiyor Batshuayi'den. O yüzden şu anda Batshuayi için gelen bu kadar yüksekte bir rakam yok. Fenerbahçe eğer bu rakamda bir teklif gelirse Batshuayi'yle de yollarını ayırmayı planlıyor. Peki Batshuayi giderse kim gelecek? Jovic adaylar arasında Sırp golcü. Onun dışında Muriel adaylar arasında. Bu iki oyuncunun dışında tabii ki listede başka adaylar var ama şu anda öncelik bu isimlerde olacak. Özellikle Jovic'de olacak gibi duruyor. Çünkü Fenerbahçe şu anda Fenerbahçe Fiorentina tarafıyla da bir görüşme gerçekleştirdi. Onun dışında ama henüz böyle resmiyete dönmüş bir teklif yok. Sadece ayrılacak isimlerden sonra yavaş yavaş bu konular netleşecek ama Batshuayi'nin de ayrılma ihtimali olan oyuncular arasında kesin olarak ayrılacak demiyoruz ama ayrılacak isimler arasında diyoruz. Luan Peres aynı şekilde. Luan Peres'te Temmuz ayında bazı teklifler vardı, ilgiler vardı. Onun da ayrılma ihtimali var. Çünkü Fransa'dan da Luan Peres'e altını çiziyorum. Fransa'dan da Luan Peres'e ilgilenen kulüpler var. Tekliflerin olduğu belirtiliyor ki fakat henüz şu ana kadar öğrendiğimiz kadarıyla kulübe Luan Peres için gelen bir teklif yok. Ama Luan Peres'in de ilgilenen kulüplerin devreye girmesi durumunda resmi teklifini sunması halinde Fenerbahçe tarafından da satılmasına soğuk bakılmıyor, sıcak bakılıyor. Yani Luan Peres'in de ayrılık haberi Fenerbahçe'de gelebilir. Bunun dışında birkaç oyuncu daha var sürpriz olarak. Fenerbahçe'de satışlar görebiliriz. Keza Emre Mor'un artık takımdan ayrılmasını bekliyoruz. Jovic dedik, Fenerbahçe'nin görüşmesi muhtemel ki Jovic de görüştü. Muriel tarafıyla henüz bir görüşme yapılmadı ama Muriel'in listede olduğunu biliyoruz. Onun yerine de eğer Joshua King de Fenerbahçe'de yollar ayrılırsa yine Livakovic'in eski takım arkadaşı Dinamo Zagreb'de forma giyen Dario Spikic, Dario demem daha mantıklı olur. Genç oyuncuyla bir ilgi var diyelim. Eğer King'in ayrılığı resmileşirse Fenerbahçe'nin bu oyuncuya da gitme ihtimali bulunuyor. Listede var çünkü bu oyuncu. Hatta bu oyuncunun haberi de yabancı basın kaynaklı bir haberde. Bunu da altını çizmiş olalım. Yani benim kendi şahsi haberim değil, yabancı kaynaklardan aldığımız bir haberdi. Onun dışında şimdi Fenerbahçe'nin 6 numara transferini yapacağını biliyoruz. En baştan beri zaten sizlere söylüyorum, Fenerbahçe muhakkak 2 transfer yapacaktı diye. Fred geldi. İkinci 6 numara kim olacak?
Şimdi gündemde çok fazla Soumare ismi var ama sanki bana başkanın sağ gösterip sol vuracakmış gibi geliyor. Sürpriz bir isimle, yıldız bir isimle anlaşacak gibi geliyor. Krunic tarafı Fenerbahçe'nin hala istediği bir isim. Her ne kadar Milan'ın teknik direktörü Krunic için takımdan ayrılmayacak dese de önümüzdeki günlerde Fenerbahçe yönetimi bir kez daha, artık son kez büyük ihtimal Milan'ın kapısını çalacak ve Krunic için teklifini yapacak. Krunic de Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Sadece burada artık Milan'ın oyuncuyu bırakıp bırakmama konusu ve Fenerbahçe'nin ödeyeceği bonservis miktarı önemli. Fenerbahçe Krunic için yani 8-9 milyon euro rakam vermek istemiyor. Bunun altını çizelim ama listenin başında hala Krunic var. Krunic çünkü İsmail Hoca'nın oyun planında düşündüğü oyunculardan birisi. Diğeri Leicester forması giyen Soumare. Soumare konusu kadro dışı kaldığı haberleri vesaire vesaire var. Fenerbahçe'nin görüşmeler yaptığı bir oyuncu. Leicester oyuncuyu kolay kolay elden bırakmak istemiyor. Fenerbahçe'de oyuncuyu bonservisle almak istiyor ama Leicester diyor ki biz bu oyuncuyu size kiralayalım. Bir sonraki sene biz yeniden Premier Lig'e çıkmış olacağız. O zaman oyuncuyla yola devam etmek istiyoruz tarzı bir açıklaması var. Soumare kolay bir transfer değil. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyunculardan birisi. Ama şunu sormak gerekiyor. Şimdi Fenerbahçe'de mesela Fred gibi önde baskı oyunu oynayan bir oyuncu var. Szymański gibi önde pres yapabilecek, baskı yapabilecek Fred gibi daha doğrusu iki oyuncu var. Bunların arkasındaki oyuncu nasıl bir oyuncu olmalı? Asıl soru bu. Bence bunların arkasındaki oyuncu evet defansif verilere önde olan, defans toplayabilen, geriden pasla çıkabilecek, oyun kurabilecek bir oyuncu. Ama en önemlisi oyunu yönlendirebilecek bir futbolcu ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Soumare ile ilgili pazartesi günü, yani yarın bir analiz videosu da yayınlayacağız yarın akşam. Orada da dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz. Orada çünkü biraz daha uzun inceledim. Şimdi o kadar detaya girmeyeceğim. Soumare hızlı, dribling özelliği olan, atak kesicilik özelliği olan bir oyuncu. Tamam, bunun hepsi var yani. Klasik bir 6 numara. 6 numaranın özelliğini yapıyor ama fakat topla arası iyi değil. Topsuz oyunda iyi ama ya ben geleyim stoperlerden top aldıktan sonra oyunu ben kurayım. Daha doğrusu oyunu ben yönlendireyim tamamen, bu tarz bir oyuncu değil. Sadece stoperden alır, döner, topunu Fred'e, Szymański'ye verir. Üçüncü bölge aksiyonlarına katılmaz. Sadece birinci ve ikinci bölgede pas, sürekli bir yan pas olduğunu görürüz. Bazen merkezi dikine koşular yapıyor. Bunu reddetmiyorum çünkü dribling özelliği olan bir oyuncu, delici koşular yapan bir oyuncu ama bu hat kıran pas, anahtar pas, bu tarz durumlar yok Soumare'de. Bence buraya bu tarz bir oyuncu gerekiyor. Bu da Jorginho tipi bir oyuncu. Ben her ne kadar Fenerbahçe Kulübü'nden Jorginho ismini doğrulatamasam da Yabancı bazı arkadaşlarımız diyeyim Jorginho ile Fenerbahçe'nin hala ilgilendiğini söylüyorlar. Evet, Fenerbahçe'nin listesinde olduğunu biliyoruz ama öğrendiğimiz kadarıyla Fenerbahçe Jorginho ile bir görüşme yapmış. Belki de başkanın o sürpriz fırsat transferi dediği bir isim olabilir. Sağa gösterip Soumare gösterip soldan Jorginho vurulamaz mı? Vurulabilir. Ama gündem hala Fenerbahçe için Krunic. Krunic mi Jorginho mu? Tabii ki Jorginho. Ama Jorginho ihtimali biraz zor olduğu için Fenerbahçe orada biraz daha zaman geçirdi. Krunic olmazsa biraz da belki Jorginho tarafına gaza basılabilir. Ama Jorginho kısmının Fenerbahçe'nin transfer listesinde olduğunu söylemekte fayda var. Onun dışında bir isim söyledim size. Braga forması giyen Al Musrati ile Fenerbahçe'nin geçtiğimiz günlerde bir görüşme yaptığı bilgisi var. Fakat Fenerbahçe bu transferde öğrendiğim kadarıyla olumlu bir şekilde sonuçlanmamış. İlerleyen zamanlarda tekrardan belki bir devreye girme olabilir. Ama Fenerbahçe'nin Braga forması giyen Al Musrati ile de bir ilgilendiğini belirtebilirim. Oyuncu 27 yaşında. Şimdi verilerine bakıyorum. Transfermarkt verilerine göre de 16 milyon euro olan bir oyuncu. Ön libero'da oynuyor. Zaten Al Musrati hepimiz hemen hemen biliyoruz. Futbol takip eden arkadaşlar, Braga'yı Portekiz Ligi'ni takip eden arkadaşlar da biliyorlar. Ben hala Jorginho tarafındayım olursa diye, ama onun dışında Fenerbahçe'nin de Al Musrati ile ilgilendiğini, önümüzdeki günlerde belki yeni gelişmelerde yaşanabileceğini ifade edeyim. Lafı da daha çok fazla uzatmadan videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.